Derneğimizin gördüğünüz gibi güçlü kadınlardan oluşuyor yönetimi. Bakın bu güçlü kadınların, hani diyorum ya, 5 kadın bir araya gelince o sesi tahmin edebiliyor musunuz? Bir de burada erkek arkadaşlarımız var, sağ olsun kardeşim geldi. Biz dedik ki bir çatımız olsun. Kadınların ön planda olduğu, meslekte yaşadığı zorlukları en iyi bilenlerden olarak bizden sonra gelecek olan nesillere daha iyi bırakabilmek için bir iz, bir şeyler yapmalıyız dedik. Dediler basın bir araya gelemez. Gördükleri gibi basın bir araya çok da güzel gelir. Başında da dedik böyle güçlü insanlar olursa. Ama ben veya buradaki arkadaşlar değil, dışarıdan da üyelerimiz, dışarıdan da destekçilerimiz olduğu için biz varız. İnsanlar bir dalken hiçbir şey olamaz ama bir çınarken çok şey olur. Biz BİRGAD olarak birleştik ve bir çınar olduk. Umarım çok güzel izler bırakacağız, çok güzel projeler bırakacağız. Ben Nergiz Süslü olarak kadın konumuz olan 8 Mart'ı isterdik ki gününde yapmayı. Kurumlar, kuruluşlar o kadar yoğun programları vardı ki bizler de sizleri takip etmek zorundaydık. Dedik kadın bir gün anılmasın, her gün anılsın ve haftaya da biz yapalım bu programı dedik. Amacımız kadınların sesi olmaktı. Düşündük, kafa kafaya verdik ne yapalım diye. Dedik değişik bir şey olsun bu sefer. Konuşalım, oynayalım, kendimiz yazalım. Her şey gazeteci kadınlara ait olsun. Çünkü bizler çocuklarımızı bırakıp evde çok emek verdik bu yollarda yürürken. Bizler çok mücadeleden geçtik ve şimdi dedik ki bizi en iyi kim anlar? Bizim Kartal'da burada yaşayan ailemiz anlar. Ailelerinden daha çok görüyorlar bizi çünkü. Ve biz kadınlar bir cam kavanozun içinde gibiyiz. Bizim bu cam kavanozu fas kırmamız gerekiyor dedik. Bir oyun yazdık. Ve bunu da biraz sonra izleyeceksiniz. Ama bizim amacımız sizlerin de kurumsal olarak ulaşabilecekleri bir çatı olsun ve meslek dayanışması olsun istedik. Meslektaşlarımızın sesi olmak için, onlarla birleşerek daha güçlü yarınlar bırakmak için varız. Hepinize katılımlarınızdan dolayı, kadına verdiğiniz değerden dolayı teşekkür ediyorum. Ayağınıza, yüreğinize sağlık. Buraya kadar kırmayıp geldiniz çünkü. Evet, sözü tekrar Yaprak Başkanıma veriyorum.
Teşekkür ederiz başkanımızın yüreğine sağlık.
Evet, değerli başkanımız ve yönetim kurulumuza çok teşekkür ediyoruz bu anlamlı konuşmaları için. Bizler kadın ve erkeğin bir bütünün iki eşit yarısı olduğuna inanan bir gelenekten geliyoruz. Cinsiyetler arası adaleti şiar edinen bir dinin mensupları olarak kadın ve erkeğin karşılıklı adalet ve hakkaniyet içinde yeryüzünü birlikte imar edeceğine inanıyor ve bunun için çabalıyoruz.
Evet, bir taraftan da kıymetli konuklarımız gelmeye devam ediyor. Şimdi ise aslında ev sahibimiz, bizlerin de her zaman her konuda destekçisi olan kıymetli bir ismi sizlere çağıracağım hitap etmesi için. Kartal Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Doktor Dilek Kars.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Siyasi parti temsilcilerimiz, az önce Mert Başkan'ı gördüm, Haydar Başkan'ı gördüm, MHP İlçe Başkanımızı gördüm, eski bakanımızı gördüm, Kent Konseyi burada, meclis üyelerimiz burada, başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz burada. Hepiniz hoş geldiniz. Bir Cumhuriyet kadını olarak hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Birleşik Gazeteciler Derneği'ni yaklaşık ben de 3 aydır yakinen takip ediyorum. Özellikle kadınlardan oluşması, tabii ömür de var içlerinde ama aynı zamanda üyelerin erkek olduğu bir dernek. Ama kadınların daha güçlü bulunduğu bir dernek olduğunu biliyorum. Ben de şahsım adına ve belediye olarak da her zaman yanında olacağımızı ve destekleyeceğimiz konusunda söz veriyorum. Eminim Kartal'da çok fark yaratacak işler yapacaklardır. Az önce konuşma benimle röportaj yaparlarken her zaman çok sıcak ve samimi olduğunu söylediler. Asıl o sıcak ve samimiyetin kendilerinden geçtiğini ifade ettim. Bu açıdan biz Kartal'daki gazetecilerin samimiyeti, sıcaklığı, sevgisini her zaman görüyoruz, hissediyoruz. Nergiz Hanım'a soruyorum, bu tarafta olmak nasıl bir duyguymuş? Nerede Nergiz Hanım? Bu tarafta olmak zor değil mi? Kadınlarla alakalı şunu söyleyebilirim. Biz Kartal Belediyesi olarak kadına verdiğimiz önemi şuradan da yola çıkabilirsiniz aslında. Türkiye'de bir ilk olan Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü'nü kurduk. Belediye Başkanımız Sayın Gökhan Yüksel'in öncülüğünde ve yine bir ilk olan Kadın Meclisi'ni kurmuş olduk. Dolayısıyla kadınların Kartal ilçesinde belediye sınırları içerisinde söz sahibi olması, demokratik katılımın olması açısından çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ancak bütün bunların yasalarla, kanunlarla değil, asıl zihinlerin değişmesi gerektiğini düşünüyorum. Bugün burada sadece kadınların değil, erkeklerin de olduğunu görmek, bu zihinlerin yavaş yavaş değiştiğini bize gösterdiğini düşünüyorum. Bugün aynı zamanda kadın hakları, bugünden kastım ya 10 gün öncesinden bahsediyorum ama son 10 gündür bununla alakalı çeşitli kutlamalar ve anmalar yapılıyor. Ben de katılıyorum peyderpey. Yarın da hatta bir karşıda bir yerde bir konuşmam olacak kadının gücüyle ilgili. Çıktığınız slogan da gayet güzeldi. Sloganınız güçlü kadın, güçlü toplum diyorum. Birlikte güçlüyüz diyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.